Bismillahirrahmanirrahim. Esad Mansur Tefsiri Bakara Suresi 146 ila 147 ayetleri. Heva ve heveslerine uyanlar veya haset edenlerden hakkı öğrenmek mümkün müdür? Müslümanlar hak üzerinde oldukları halde görevleri nedir? Ehli kitabın Hz. Muhammed'in gerçeğini örtmeleri. Kendilerine kitap verdiklerimiz onu, o kitaptaki peygamberi, öz oğullarını tanıdıkları gibi tanırlar. Buna rağmen onlardan bir grup bile bile gerçeği gizler. Gerçek olan Rabbinden gelendir. O halde kuşkulananlardan olma. Bakara 146 ila 147. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin gönderilişine dair ehli kitabın haberi vardı. Onu çocuklarını tanıdıkları gibi tanıyorlar. Çünkü bütün alametleri bütün kitaplarda yazılıdır. Onu iyice tanıdıkları için çocuklarını tanıdıkları gibi onu tanıyorlar. Ayette bu ifade geçti. İslam'a giren eski haham Abdullah bin Selam'a soruldu. Çocuğunu tanıdığın gibi Muhammed'i tanıyor musun? Dedi ki, evet, daha fazla tanıyorum. Arapçada insan bir şeyi kesin şekilde biliyorsa, çocuğumu tanıdığım gibi onu tanıyorum der. Çünkü en fazla çocuğunu tanıyor. Onun hakkında şüphesi yoktur. Dolayısıyla bu hak Allah'tan gelmiştir. Onun hakkında şüphe olmamalıdır. İnsan imanı sağlamlaştırmak, kuvvetlendirmek ve aklına herhangi bir şüphe gelirse onu yok etmek için sürekli yeni deliller aramalıdır. Bu nedenle Kur'an'da sürekli yeni deliller gösteriliyor. Daveti taşıyanlar da aynı şeyi yapmalılar. Kendi davetlerine güvenlerini ve inançlarını artırmak için sürekli yeni deliller ve gerçekleri bulmaya çalışmalılar. Ayette de geçtiği gibi ehli kitabın bir kısmı bilerek hakkı gizliyorlar. Ama bir kısmı da Abdullah bin Selam gibi kişiler gerçeği söylediler. Abdullah bin Selam Müslüman olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilerin hahamlarını toplayarak kendisi hakkında, yani Abdullah bin Selam hakkında sormayı önerdi. Yahudiler bu öneriyi kabul ettiler. Abdullah bin Selam bir tarafta gizlendi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Selam hakkında ne diyorsunuz diye sordu. Hahamlar, o en büyük haham alim, pek iyi bir zat ve samimidir dediler. Bir tarafta gizlenen Abdullah bin Selam önlerine fırlayarak, şüphesiz Muhammed Allah'ın peygamberidir dedi. Hahamlar şaşırdılar ve bin Selam'ı kötülemeye başladılar. İşte inatçılar böyle yaparlar. Eğer bir insana gerçek gösterilip inatçılık yaparsa artık onunla bir daha tartışılmaz. Bunun üzerine Allah kendi Resulüne hitap ederek sana gelen haktır, Rabbinden geldi. Onlar hakikati gizledikleri ve söylemedikleri için Rabbinden sana gelen haktan şüpheye düşme, hiç kuşkun olmasın. Zira onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hakikatini inkar etmekle ve kendi kitaplarında yazıldığı halde gizlemekle Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi kuşkuya düşürmek istiyorlar. Hem de Allah Kur'an'da onların çocukları gibi seni tanıdıklarını söylerken ve ondan sonra bunu inkar ederler, bu olayla onu kuşkuya düşürmek istediler.
Nitekim hakkın delili insanların heva ve hevesleri değildir. Hem de hakikati gizleyenlerden ve bile bile bunu inkar edenlerden hak alınmaz. Kendi kavimlerinden Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin gelmediğinden ve bunu hasetliklerinden dolayı hakkı gizleyenlerden gerçeği öğrenmek mümkün değildir. Nitekim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğine delil Kur'an'dır. Bu bir mucizedir. Hiç kimse onun gibi söyleyemedi. Bu nedenle Kur'an Allah'ın kelamıdır ve onu getiren Muhammed bir Resul ve bir peygamber olur. Ehli kitap gerçeği söyleyip söylemese pek önemli değildir. Bu hakikat bugüne kadar devam etmektedir. Aklını kullanan her insaflı insan bu hakikati idrak eder. Hiçbir Müslümanın kuşkusu olmasın. Onlar hak din üzerindedirler ve bunu hayatlarında, toplumlarında ve devletlerinde uygulasınlar ve bütün insanlara bir mesaj olarak götürsünler. İslam'ı uyguladı ve bütün insanlara daveti götürdü. Kendini haset edenleri ve hakkı söyleyemeyenleri ve gerçeği örtenleri ortadan kaldırdı ve sadece hak hakim oldu.